Merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte XD RP oyununu deneyeceğim. Hemen oynaya basalım. Hangi dünya olduğunu yorumlarda söyleyin. Ama ben şimdilik normal şehre gideceğim. Ya şey çıktı ya. Arkadaşlar az önce reklam çıktığı için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ama şimdilik oyundayım. Bakın benim karakterim böyle. Benim kendi yok şey değil. Ha. Benim kendi kişiliğim de hemen göstereyim size. Durun şunu kapatayım. Bir dakika. Güzel bir yere geçip öyle söyleyeyim. Bakın bir dakika olmuş. Ha. Benim yani görünüşüm böyle. Biraz duralım sonra en son göster. Ha şu. Adım Elsa TV YT 34808. Yani neşeli, şakacı, nazik, dost canlısı koydum. Meslekte ne koyalım? Meslekte yayıncı koyacağım ya. Çünkü YouTube'a şeyler koyuyorum ya. Bir dakika 30 saniye. Tamam. Ha, bakalım şunu şuraya alalım. Evet. Kapatalım. Evet. Yayıncı olarak gözüküyor mesleğim. Şimdi arkadaşlar bazı yerlerde şu aralardan geçebiliyorsunuz. <laughs> Bildiğiniz binadan dolaşmak yerine gidiyorsunuz. Aradan geçiyorsunuz. Bir de arkadaşlar sanırım önceden ben oynuyordum bu oyunu zaten. Sonradan sildim, tekrar yükledim size göstermek için. Ama bakın eskiden şey de vardı, konuşma butonu da vardı. Ama artık yok. Bunlar kimse artık. Selam. Ya arkadaşlar abone olun. Çünkü başvuru yapacağım. Sizi de kreatör yapacağım. Çünkü olamayan arkadaşlarımız var. Onları da bir şekilde yapacağım. O yüzden abone olun lütfen. Hem 5000 kişilik yok, 5000 abonede 5 kişilik çekiliş var. Bir de arkadaşlar o kadar yavaş abone yükseltiyoruz ki ben bir karar aldım. Diyorum ki 20 abonede bir tane bir kişilik çekiliş yapacağım artık. Yani o bir kişi, şanslı kişi kimse. Ama yani arkadaşlar abone olun, abone.
Niye abone olmuyorsunuz? Bu arada arkadaşlar son güncellemesinde bu arada bar olacakmış burada. Evet. Sonra devam edelim. Biraz araç kullanalım. PKXD'deki araçlar daha kolay sürülüyor. Bununki çok daha zor sürülüyor. O açıdan biraz beğenmedim. Sonra biraz fazla duraklıyor. Yani mesela ev satın alma butonuna bastığınızda, şu an basmayacağım çünkü çok sıkıntı çıkarıyor. Bastığınızda donup kalıyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz, çıkamıyorsunuz. Yani onların biraz güncellenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar inşaatta ses geliyor, özür dilerim. Hemen bakalım. Bakın arkadaşlar dolaşıyorum ama böyle şeyle of, böyle şey olmadığı için çöp kutu. Heh. Burada çöp kutusu dediğinizde bir yere gitmiyor. Sadece yok oluyor. AVM'deyiz lan şu an. Bakalım. İptal. Bakalım ne alıyoruz? Enerjide gazoz alalım bakalım. Tokuşturabiliyorsunuz. İçebiliyorsunuz. Bırakabiliyorsunuz. Ben bıraktım. Buradan para çekebiliyoruz. Para çektim. Hop attım, yenisini aldım. Tekrar hop attım, yenisini aldım. İster misin? Alsana. Evet, bu para öğesini de bırakalım. Benzinci var. Heh, aldık. Ya çok kötü yüklüyor da neyse. Hemen plaj var arkadaşlar. Yani büyük ama şezlong yok. Sadece koltuk var. O açıdan biraz kötü buldum. Arkadaşlar uçak uçuyor. Burada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yarın biz sabah uçağa binip Antalya'ya gideceğiz. Bu gece de, yani bu gece dediğimde gece de bugün sabahlama gelecek. Evet, sabahlama videosu gelecek. Bir de vloglar gelecek. Bu arada XDRP'yi daha çok incelememi istiyorsanız yorumlara yazın. Yani yorumları değil, like atın. Yorumlara başka ne incelemek istediğimi yazın. Karıştırdım her şeyi. Evet.
Ya bunun hassasiyeti PKXD'ye göre, şaka mı ya? PKXD'ye göre daha az. Yani güncel bir oyun değil. Mesela 1900'lü yıllarda gelmişim. PKXD gibi bir oyun yapmışım gibi ama çok özellik var. Çok iyi özellik var. Asla kötü değil. Ben bayağı sevdim ama PKXD'nin daha renkli, daha canlı bir dünya olduğunu düşünüyorum. Bu bana göre biraz tanıdık geliyor ama PKXD'ye benziyor. Ama PKXD gibi değil. Çok değişik bir cümle kurdum. PKXD'ye benziyor ama PKXD değil. PKXD gibi değil. O yüzden durun. Araç kilitleyebiliyorsunuz, o yüzden <laughs> kimse giremezsin diye. Çoğu yer daha açılmamış. Şöylesine kapalı. Yani kısıtlı şimdi. Ama şimdi orada bir tane ev sahibi var. Oraya, onun evine bakacağız. Böyle bir kişinin evi. Bu arada beni izliyorsa yorumlara yazsın. Ev kilitli. <laughs> Ya. Evimizi kilitleyebiliyoruz. PKXD'de sadece evimizi kreatörken veya kreatörde yapılıyor. Sanırım XD Plus'ta da yapılıyor ama bilenler yorumlara yazsın. Çünkü benim çok öyle bir bilgim yok. Kreatörlerde olduğunu biliyorum. XD Plus'ta ev kilitleme oluyor mu bilmiyorum. XD Plus'ta olanlar yazabilir mi lütfen? Burada telefon kutumuz var. Ha, kapanıyor, açılıyor, o kadar. Şimdi arkadaşlar araba süreceğiz. Arabayı zaten söyledim. Yani çok zor sürülüyor. Neyse arkadaşlar, nasıl araç kilitleniyor? Durun, bu aracı gösterdim. Hemen şuradan inmem gerekiyor. Bir dakika. İneyim. Şimdi araçta mesela böyle büyük bir, henüz yeni bir araç. Heh. Şu cipi aldık. Bir dakika. Boyayabiliyoruz ilk önce, onu göstereyim. Ben sarı yapacağım.
Şöyle fosforlu sarı yapmak isterim. Şu. <laughs> Çok değişik. Sürücü. Mesela aracı kilitliyoruz. Kimse giremiyor bizden başka. Yani o yüzden iyi. İyi bir açı yapmışlar. Yani çok takıntılı olanlar, video çekenler, yanına birisi gelmesin diye kilitleyenler çok. Mesela benim gibi <laughs> takipçilerim o bu bir dakika. Bakın gidiyorum gidiyorum. Pat. Burası dünyanın sonu. Ben şunlara falan tırmanırız zannediyordum ama hayır. Çok kısıtlı sanırım. Kendi aracımıza tıkladığımızda bile bize araç kilitli diyor ama biz kendi aracımız. İnsancıklar nerede bakalım? Daha yok. Evet. Şimdi gidelim. Kaç dakika? 10 dakika olmuş. Hemen bakalım. Yok. Daha çoğu yer kapalı. O yüzden ben yani çok ama çok üzüldüm. Çünkü kapalı olduğu için yani. Ya bakın ya, yanlışlıkla tekrar bastım. Olmuyor. Böyle kalacak. Olmuyor öyle. Bakın basıyorum şey oluyor. Sonra zıplamaya basıyorum. Bakın böyle çıkamıyorsunuz buradan ya. Eziyet gibi bir şey. O yüzden oyundan çıkıp girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyundan çıkıp tekrar giriyorum. Ama arkadaşlar olmuyor. Şuradan kapatmanız gerekiyor. Sonra tekrar giriyorsunuz. Bu da çok büyük bir sorun benim için. Çok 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 kötü bir olay. Oyun burada takılıyor. Neden? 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 PKX'de de böyle bir şey yok. Şimdi de arkadaşlar kayıp şehire bakalım. 10 dakika normal seyir dedik. Şimdi kayıp şehire bakacağız. Ama PKX'nin ya bir dakika. Arkadaşlar reklam çıktı o yüzden. Oha. Canavarlar var.
Aa. Ya bunlar da paralı ya. O zaman ben çantamdan kendiminkini alırım. Hı. Dur şunu. Bakalım. Kimler varmış? Öldü. Abisi beni öldürüyor. Ben öldüm. Öldüm. Ben çok kolay. Ya, yanıma geliyorlar. Aa, birisi beni gördü, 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 gördü. Vuruyor, gördü. Üç tanesi bile gördü ya. Ben en çok kayıp şehri sevdim. Bakın beni hemen görüyorlar. Çünkü ben <laughs> zayıf oluyorum genellikle. Arkadaşlar bugün 30 mu ne? 30'u değildir ya. 30 değil. Ha, bugün evet, çarşamba günü. Bugün ya. Ya arkadaşlar 2 saattir reklamda ya. Allah Allah. Nihayet reklam bitti. Nihayet. Evet arkadaşlar böyle çok değişik. Orası yani biraz daha şey yani kayıp şehir bildiğiniz. Zaten adı da kayıp şehir. Bakalım ya nereye gidelim? Nereye gidelim arkadaşlar? Ne zaman yeni güncelleme gelecek bilenler söylesin. Kahvehaneye gidiyoruz arkadaşlar. Hı. Kahvehanede ne alacağız bakalım. Mikrodalgadan ne alabilir? Lan, bir dakika. Mikrodalgadan pizza. Pizza alabiliyoruz ama istemedim. Şurası ve kutulu falanlar var. Üst kat yok. Çok kötü. Çünkü her kahvehanede bir dakika ya niye bu hemen şey bug oluyor yani. Arkadaşlar bu arada ben yeni hesap yani PKXD'de yeni hesap açarak nasıl kreatör olunur göstereceğim. Çoğumuz biliyordur. Ama güzel bir şey yani kreatör oluyorsunuz. Mesela insan diyor ki bunu kreatör yapmışlar. Benim yapmamışlar.
Yani onu diyeceksiniz o kadar yani. Altın sarısı olacak ismimiz. Spoiler bu kadar. Bilenler yazabilir mi acaba? Bir de arkadaşlar niye kanala abone olmuyorsunuz ya? Sanki kanala abone olduğunuzda dünya bitecek. Ya kanala abone olun, size çekiliş var diyorum. Ne bileyim efendim, daha ne söyleyeyim, bakın 20 abonede o kadar bile abone olmuyorsunuz ya. Allah Allah, niye? Sorun mu var benimle ilgili? Evet, şunu kapatalım map'i şuradan da. Bakın rengi geri gelmiyor. O yüzden kötü. Ha, şuradan şunu seçelim. Hı. Benim arabanın rengi yakıyor. Çünkü gerçekten çok ama çok göz <laughs> alıyor. Dikkat çekiyor. Fazladan dikkat çekiyor. Yani PKX'de bence daha iyi. Çünkü yani daha çok imkanımız var ama bunda yani çok da imkan yok görüldüğü gibi. Yani orada Fashion Star var. Benim en sevdiğim. Oh, tekrar. Arkadaşlar bu arada bir tane bedava Rainbow High kızlarının kıyafetlerini nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Ama ilk önce 18 yok ya, 18 niye şart koyuyorum? Diyorum ki onu da göstereceğim tabii ki. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Biz Antalya'ya gittiğimizde size vloglar çekeceğim. 5 gün kalacağız orada. Evet 5 gün kalacağız. Size aquapark vlog yapacağım. Öyle büyük bir aquapark var ki. Öyle büyük bir şey ki. Çok iyi. Gidip size göstereceğim. Bir de arkadaşlar oyun çok yavaş. 2 saatte bir yere ulaşmak için gidiyorsunuz. Gerçek hayattaki gibi. Ya kardeşim ben hızlı hızlı gitmek istiyorum ya. Benim acelem var. Hızlı hızlı şehri gezeceğim. Yani niye bu kadar yavaş oluyor bu oyun? Bakın. Drift atacağım ya. Durun. Şuradan. Buradan değil olmuyor. Yarım oluyor. O yüzden şuraya geçeceğim. Of.
Drift de çok iyi attım. Yani kız olmama rağmen arabaları çok seviyorum. Oyuncak arabalarım çok. Yani markalarını da çok iyi bilirim. Hatta size araba sesi. <laughs> Evet, şu an öylesine dönüyoruz. Ya arkadaşlar çok yani kötü olmasın, biraz değişik yani. PKX'de en iyisi bence. Benim en sevdiğim oyun zaten PKX'de mi acaba? Değil. Çünkü PC üzerindeki oyunlar da var. PC dediğimde PlayStation ve PC bilgisayar üzeri. Yani PlayStation'da eklemek istedim. Bilgisayar üzerinden olan oyunlar yani çok iyi. Sadece kalite bozukluğu var ama PlayStation'dakiler çok iyi. Daha da iyi yani. Görüntü bozukluğu bile yok. Ya evet arkadaşlar, kaç dakika oldu? 20 dakika. Tamam arkadaşlar, oyunun incelemesi de bu kadar. Bu arada size avatarımı göstereyim. Şöyle. Hemen. Bakın şöyle. Avatarımı değiştirmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Sallanan saç çok iyi. Aha tamam. Evet arkadaşlar, şeyden gelmiş. AirPods takacağım. Gözlükler, maskeler. Admin'in maskesi var. Ama takmayacağım. Şöyle bir maske var yani. Bunu takan da yani. Nimda'nınki bu mu hatırlamıyorum. Çok dikkat etmiyorum. Ama o sanırım. Ha, şu çok güzel. Bu kalsın. Sırt çantası da mı? Bu. Kesinlikle bu. Bu ne? Bozulmuş zırh mı? Ben bozulmuş zırhı ne yapayım? Arkadaşlar. Biraz değişik şeyler var. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz Ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Lütfen. Hemen size şu duruşları da göstereyim. Kendinize çok iyi bakın ama durun bir dakika. Like yok mu ya? Bada bir dakika dur. Bunlara bakalım ilk. Buna bakalım. Şimdi bu. Ya bu ne? Buna niye tıklıyorum? Acı hissediyorum. Şey ama ne yapacaksak artık. Niye buna basılıyor? Allah'ım ya. Ha. Tamam. Arkadaşlar ya durarken mi? Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Evet. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.